iki bin yirmi altı kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere gökyüzünde yeni bir dönemi başlatacak olan Venom Howak helikopterini tanıtıyoruz. Bu helikopter sadece bir uçuş aracı değil, aynı zamanda havacılık mühendisliğinin zirvesi, modern savaş hazırlığının simgesi ve çok amaçlı görev kabiliyetleriyle geleceğin tanımıdır. Dış tasarımından iç sistemlerine, performansından savaş gücüne kadar Venom Howak, yeni nesil helikopterin nasıl olması gerektiğini ortaya koyuyor. Venom Howak'ı ilk gördüğünüzde sizi etkileyen şey agresif ve şık dış tasarımı oluyor. Aerodinamik yapısı sürtünmeyi azaltmak ve her türlü koşulda manevra kabiliyetini artırmak için geliştirilmiş. Keskin hatları, radar görünürlüğünü azaltan gizlilik odaklı gövde yapısı ve kompozit malzemeleriyle sadece göz korkutucu bir görünüm sunmuyor, aynı zamanda düşman radarlarında da fark edilmesi zor hale geliyor. Rotor kanatları karbon fiberden üretildiği için hem hafif hem de dayanıklı, aynı zamanda sessiz uçuş sağlıyor. Kuyruk kısmındaki özel tasarım ise dengeyi ve çevikliği artırarak hızlı operasyonlarda geleneksel helikopterlere karşı avantaj sağlıyor. Performans tarafında Venom Howak, çift turboshaft motoruyla donatılmış ve bu motorlar sayesinde üç yüz elli kilometre saatin üzerinde hızlara çıkabiliyor. Yüksek irtifalara hızla tırmanabiliyor, sert manevraları kolaylıkla gerçekleştirebiliyor ve uzun menzilli operasyonlarda etkili görev yapabiliyor. Gelişmiş yakıt verimliliği ve ek yakıt tankı seçenekleri, sınır ötesi operasyonlarda veya uzun süreli görevlerde büyük avantaj sağlıyor. Modern uçuş kontrol sistemleri sayesinde hem manuel hem de otomatik modda üstün hassasiyetle uçabiliyor. Kokpit kısmı tamamen modern savaşın ihtiyaçlarına göre tasarlanmış. Gelişmiş cam ekranlar, dokunmatik paneller ve artırılmış gerçeklik desteğiyle pilotlara anlık navigasyon, hedefleme ve tehdit tespiti bilgisi sunuluyor. Yapay zeka destekli kontrol sistemi, pilotun yükünü azaltarak görev odaklı çalışmasını sağlıyor. Koltuklar darbe emici özel sistemlerle tasarlanmış, acil inişlerde güvenlik sağlıyor. Ayrıca gürültü azaltıcı teknolojiler iletişimi net hale getiriyor. Savaş gücü açısından Venom Howak tam bir dev. Havayer füzeleri, güdümlü roketler ve her iki yanında bulunan ağır makineli silahlarla donatılmış. İstenildiğinde akıllı bomba podlarıyla da görev yapabiliyor. Savunma tarafında ise karşı tedbir sistemleri, radar uyarı alıcıları ve elektronik karıştırıcılarla düşman füzelerinden korunabiliyor. Stealth odaklı gövde yapısı, düşman topraklarında büyük avantaj sağlıyor. Venom Howak sadece savaş için değil, çok amaçlı görevler için de üretildi.
Arama kurtarma operasyonları, keşif görevleri ve asker taşımada rahatlıkla kullanılabiliyor. Modüler yapısı sayesinde kısa sürede farklı donanımlara uyarlanabiliyor. on askeri tam teçhizatlı olarak taşıyabiliyor ve güçlü vinç sistemiyle zor bölgelerden hızlı tahliye yapabiliyor. İleri iletişim sistemleri sayesinde kara birlikleri ve diğer hava araçlarıyla kesintisiz koordinası.